Arkadaşlar bugün çok kötü şeyler oluyor tabii.
Üçüncü videomuz. Hepsi de yanlışlıkla kapanıyor.
Niye? Birisi arıyor, bir şey oluyor, o oluyor. 20 saattir hemen hemen bir saattir koşuşturuyoruz. Bu ne?
Bir saattir. Wow.
Oldu oğlum.
Şöyle bir şey. İyi lan da. Niye açılmıyor?
Ver açayım. Biz köpeğiz arkadaşlar.
Tamam mısın?
<laughs> Köpek gibi davranıyoruz. Dişliyoruz açık. O dedi.
Seni üşüdüm.
<laughs> Ver açayım.
Kes.
Bizim sınıf kesiyor. Makas olsaydı biz de keserdik. <laughs>
Ha böyle şeyde bilsem açacağım da ha.
Ver açma aç aşkına.
Kes dur.
Kesmiyor, makas kesmiyor. Bir saat açılma yaşayacağız.
Ya baba burada ya.
Ne anne buradayız. Yemek yok. Ne?
Bir şeyler yiyoruz.
Abur cubur yiyoruz.
İzin verdi lan. Ye ye.
Yedi.
Ne kadar?
Ne kadar tatlı olduğunu biliyor musun? Yeah. Biliyor musun? Ne kadar tombul olduğunu biliyor musun?
Ha kardeşin mi arıyorlar? Şimdi damlar yanımıza ya. Çok tuzlu deyip 2 dakikada bitirmem.
Ekşi. Kaç üzerinden? 10 üzerinden kaç veriyorsun buna?
7.
Ben 10 üzerinden 7,5 veriyorum. 7,5 ne? Şey var.
Şimdi servis bitecek yanımıza ya. Arkadaşlar burada az, az sonra bir şeyler yaşanabilir. Bir dur da ben bir bitireyim. Burada az sonra kuzenimin kardeşi gelecek.
Bu böyle bir şey var.
Onu kovmayla uğraşacağız ya.
<laughs>
Ağlayabilir. Ya biz de yiyeceğiz.
İşte şimdi açıyoruz.
Damlar yanımıza ya.
ASMR. Benim ASMR'im arkadaşlar, benim ablam.
Ya şu an merdivenden iniyor ya da çorabını giyiyor.
Böyle değil, fışkırıyor ki çabuk. Tarih geçmemiş zehirlenme. Bunları az koyuyorlar ha.
Bak mı?
Ben bir ara alıyordum, öyle değil lan.
Arkadaşlar zaten Cracks'ı biliyorsunuz.
Bence de. Bilmeyenler varsa tadı yani acı.
Bunun %1 acısı var ya.
Acı yani. Hepsini kendin yiyince
Tozu %2 acı.
%2,5.
Sana göre. Bu ne lan?
Arkadaşlar şuna bak. Yarısı yok edilmiş. <laughs>
Oğlum bu kurtlanmış lan.
Yemin et. <laughs> Bir de kediye verecek.
Kedi ölecek, ye şunu.
Kedi böyle yani.
İkişer ikişer ver, biz erkek olmamamız her zaman. Tam yanımıza.
Ama 50 derece abi. Ama bir de 50 derece.
Oo. Bak Ömer düşten altına bak.
20 gidiyor. Sen nasıl oturuyorsun, ben nasıl oturuyorum? Allah Allah, ben nasıl?
Senin ismini söylesene lan.
Abi bunun ismi, benim ismim Ömer biliyorsun.
Benim ismim. Ne yapıyorsun lan?
Muhammed. <laughs> Saçın oğlum yavuz.
Muhammed 1545 arkadaşlar.
Her gün Minecraft, PUBG, PUBG. Burası söylemeyi ben de oynuyorum.
Ben yükledim ya. Hesabımı geri aldım. Dün yükledim, hesabımı aldım. İlk hesabım değil de 9000'lik kupa olan değil.
Hangisi?
Eksik atlar.
He tamam. Annen ikisine mi yükledin, babanın ikisine?
Babamla annemin ikisine mi yüklüyorum?
Gibi.
Oğlum şimdiye kadar bu uçardı bizim yanımıza. Ne oldu buna?
Bir şey oldu ona.
Ha?
Evdeymiş belki bugün. Evde de var. Hem de cips var.
Sizin evde mi? Onu da akşam siz yersiniz oğlum gece.
Ben sana götürmeyen bir kıraks. Bugün ikinci kıraks. Hemen hemen 3 günde hemen hemen 4 gün oldu 5 tane kıraks yedim.
Bitti. Bıktım şu okuldan ya.
Bitmiş o kadar.
Yarın bir de okul var ya. Sen gideceksin mi okula?
Ama öksürüyorum, öksürüyorum.
Aa, ayağım sızlayacak.
Sızlıyorum.
Aha gelmiyor. <laughs>
Bayağı oğlum geliyor. <laughs> Hani bizim burası ıssız gibi. Issız gibi.
Issız ne? Köyde bura köy.
Köy ıssız değil mi? Issız.
Aa bacaklarım.
Burada 50 tane araba var ama köy sayılmıyor burası.
Niye?
Gezerken hep şunlar oluşur. Şey Hanife ablan hep öyle bakıyor.
Şu benler mi?
Ha?
Ben de diyorum niye bu kadar benim var? Eskiden şuralarım falan hep sivilceydi de biliyordun. Gitti kadar sıktı. Birkaç yılda hep yüzüme benler çıktı. Çıkmasa çok yakışıklıydım ya.
Aha. Ne bıyıkları çıkıyor zaten.
He.
Ama bıyıkları var benim.
Abdest alıyorum yani.
Benim var mı?
Ya senin de yavaş yavaş başlıyor.
Başladık mı?
Ben büyük olduğum için çıkıyor. Sen de benim yüzüme gelince çıkacak.
Biz kaç yaşında ergenleşiyoruz da. Abi yok.
Ya 14 ya da 18 yaşında. Veya 16 da olur.
Ben geldim.
Köpek.
Bir gün arkadaşlar iki kere köpek girdim. Köpek girdim bak. Köpek gördüm. Bir okula giderken gördüm, bir daha burada gördüm. Kursa gidiyorduk. Bir tane çocuk dedi ki bize gidin şurada top var. Gittik baba.
Bir baktık Sivas Kangalı.
Baba köpeğe baktık. Sivas Kangalı değil mi?
Sivas Kangalı. Ama yaşlı.
C9 olmasın o.
Moruk.
Markı. Oğlum buraya ne olmuş ya?
Bak şimdi. Nerede bir tane <laughs> demir kapı var. Orada da böyle kömürler var. Kur'an kursunun bahçesinde. Kömürlerin arkasında Sivas Kangalı var. O yatmış oraya.
Peşinden koşmuyor. Arkadaş olmayı denedik, yaptık.
Yani ID'nizi bırakın. Bot demeyin. Bu bot. Hani bot değil de fazla oynayamıyor.
Benim telefonum cihazım güzel olsa ben level seviye kasarım.
Ama ben iyi oynuyorum arkadaşlar bu arada, ciddiyim, gelsinler.
Seviye kasmak bir şey değil de. Ben de böyle duranlara vuruyorum işte. Gelmiş eğiliyor beni.
Adam vururken yarısında telefon kapanıyor.
Yo telefon adam vururken hiç telefon kapanmadı benim.
Bana mı seviniyor?
Evet.
<laughs>
Muhammed'in sevindiği şey ya. Aa 15 seviye oldu. O sırada benim sevindiğim.
55 seviyeyim oğlum. Bu arada arkadaşlar arkadaşımın hesabındaydım.
Tamam.
Ondan çıkacağım. Ama inşallah bizim sınıftakiler görmez lan.
Ne?
Videolar paylaşıyordu. Ben gülüyordum onlara. Diyordum ki bu nasıl video falan, şakalaşıyordum. İnşallah bu videoyu görmezler. <laughs>
Ama
Biraz hadi çabuk de bitsin videoyu, kapanışı yapacağız.
bugün tanrımız.
Ya da şuna bak ya, daha yaraladık.
<laughs> Arkadaşlar bu videodan sonra konuş.
Oo Toros Toros.
Oha hem de yeş. Üzerine bir şey takmışlar. Bir şey takmışlar. Tiki tiki tak tak. İster bu arada Galatasaray pazar günü oynadığı maçta İnşallah yeneceğiz, 5.
Bu arada Fenerliyseniz yoruma 2 yazın, Galatasaraylıysanız 3 yazın.
yıldız takacağız. Bir yazsınlar.
Ama biraz önce dedim bir şeydi. Hasta olanlar 1 yazsın dedim.
Hasta olanlar 2 yazsınlar. <laughs> Pardon pardon 1 yazsın.
O arabaya bak lan. <laughs>
Ne yapıyorsun oğlum? Ben suyu alıyorum.
Onlar gördü ne yaptığını. Vuracak dibine.
<laughs> Abi nasıl?
At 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 götünden çıkıyor.
Yemin ederim.
Ha buraya oturmuşum üstüne.
20 önde oraya. Burada kedi köpek yaşadığı için. Yani biz yaşıyoruz kedi köpek olarak. <laughs> Bu arada güzel mi? Muhammed'de de var.
Yok ben onu giymemişim.
Onu giymemişsin ama var.
Var da giymemişim aynısı. O şu Maraşlı'daydı ya.
Bak şurada usta bir şey yazıyor.
Hmm.
Oo.
Tarihi geçmiş gibi ya.
Yok. Bayatlamış. Açık kalmış abi, papuk gibi. Ama sonrası geçiyor bak. Bardakla.
Videodayız değil mi? Neler yapıyorsun sen öyle? Günlük hayatında da böyle misin? <laughs>
<laughs> Sekiz galiba doğru.
Görüyorsunuz ne kadar terbiyesiz.
Oha, Toros'a bak.
Görüyoruz ara gaz veriyor, ara gaz.
Toros araba olacak.
Ha? Onun.
Oo. İki lira var, ne yapıyorum? Abi ara gaz nasıl? Ben iki kere ara gaz aldım.
Neyle?
Motordan.
Arkadaşlar biz gelen geçen motorları durduruyoruz. Abi ara gaz, abi ara gaz verdiriyorlar. Diyor ki hadi gel.
Ben basılı tutuyorum iyi.
Ben adam kızmasın diye yarısını %60'ını çeviriyorum bırakıyor. Bu %90'ına kadar çeviriyor. Adam diyor dur, aça bırakıyor. Adam da gelecek seni böyle aşağı atacak.
Biniyor motorun üzerine.
Ya bu ne oğlum ya, bunu atacağım ben. Al şunu. Yani elimden alma. Paketi alma.
Merhaba arkadaşlar.
Görüşürüz artık bu kadar.
Bu kadardı. Videoyu beğenmeyenler beğenmesin. Beğenenler beğensin.
<laughs>
<laughs> Abone olanlara burada saygılarımız var. Son 7 aboneydik. Futbol kanalı yazınca
Mal zaten görecekler. Haydi boş yapma Ömer.
futbol videoları gelsin mi? Yorumlara yazın. Allah'a emanet.
Görüşürüz.